Bu ekranda gördüğünüz tanıtım videosunu Canva'da nasıl yapıyoruz ona bakacağız. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız lütfen. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Öncelikle oluştur sekmesinden video seçiyoruz. YouTube videosu oluşturacağız. Video yatay seçiyoruz. Buraya öncelikle bir tane arka plan atıyoruz buraya. Şöyle soft bir kırmızı rengi olsun. Ve buraya bir başka bir renk katmanı atmak istiyorum. Onu da şu kareyi seçiyorum ve şunu şuraya boyutlandırıyorum. Ve bunu biraz uzatıyorum şuradan. Sol taraftan da şu şekilde uzatıyorum. Buraya da renk vermek istiyorum. Öncelikle aynı rengi vereceğim ben, e, buraya. Ve ben şimdi tanıtacağım ürünü buraya aktarmak istiyorum. Şu en aşağıya geldiğinizde burada modeller kısmından baskıya geleceksiniz ve buradan şu kitabı seçiyorum değerli arkadaşlar. Ama make-up olarak geliyor buraya. Buraya bir tane kitap kapağı atmanız gerekiyor. Ben bu şarkılarla Fransızca öğren kapağını atmak istiyorum. Şöyle bir kitap olmuş oldu. Ama öncelikle şu kitabı ben şu şekilde küçültüyorum ve en alta koyuyorum değerli arkadaşlar. Aynı zamanda bunun saniyesini ben burada iki nokta beş saniye yapıyorum. Ve buradan sağ tıklıyorum, sayfayı çoğalt diyorum. Şu küçük fotoğrafı hemen kitap kapağına alıyorum ve buradan şu şekilde büyütüyorum ve buraya şöyle konumlandırıyorum. Ondan sonra bir tane metin ekle-, eklemek istiyorum buraya. Fransızca. Şu şekilde hemen yazı tipini Anton yapıyorum ve bunu büyük harfler olarak değiştiriyorum. Şöyle yazıyı konumlandırıyorum. Kitabın arka kısmına gelecek şekilde olsun. Biraz daha yazıyı büyütüyorum. Şöyle konumlandırıyorum. Ve bu yazıdan bir tane kopyalamak istiyorum. Ve efektler kısmına gelip şurada ana hat efektini kullanmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şöyle. Ee, ve şu yazıyı hemen şu şekilde kaybolacak dereceye gelene kadar şöyle kaybolacak şekilde sağ tarafa atıyorum. Bu yazıyı aynı şekilde yine alıyorum ve böyle kaybolana kadar buradan şu şekilde alıyorum buraya. Buradan bir tane kopya daha almak istiyorum. Yazımı alıyorum Şöyle konumlandırıyorum arkasına. Şu yazımı da alıyorum. Buraya almak istiyorum. Üstüne hemen. Buradan yine bir kopya daha almak istiyorum. Kopyayı aldıktan sonra şu üstteki efektli olan metnimi kaybolacak şekilde sağ tarafa, sol tarafa atıyorum ben. Şunu da küçültüyorum. Öncelikle şunu unuttuk değerli arkadaşlar. Şunu şöyle biraz daha koyulaştırmak istiyorum rengini değerli arkadaşlar. Şu şekilde. Gelelim kopyaladığımız metne aynı şekilde şöyle bu rengi yapmak istiyorum şöyle. Fransızcayı şöyle küçültüyorum. Bir tane kopyalamak istiyorum üstüne. Şarkılarla Fransızca şöyle şunu küçültüyorum. Buraya kitapla ilgili bilgileri aktarmak istiyorum. yüz kırk üç sayfa, dokuz şarkı analizi. Diğer bütün bilgileri aktarıyorsunuz buraya. Ben daha uzun olmasını istemiyorum videonun. Hemen geriye dönüyoruz. Burada ben bir animasyon eklemek istiyorum. Animasyona tıkladıktan sonra şöyle buradan animasyonları seçebilirsiniz değerli arkadaşlar. Ben şu animasyonu seçmek istiyorum. Geleceğim buraya. Aynı şekilde buna da aktarmak istiyorum animasyonları değerli arkadaşlar. Gelelim en başa. Video katmanlarımızın arasına geldikten sonra burada geçiş ekle diye bir kısım var. Eşleştir ve taşı animasyonunu ekliyorum. Efektini ekliyorum. Süreyi en sona getiriyoruz ve tüm sayfalara ekle diyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi ben videolarımın iki buçuk saniye olmasını istiyorum. Şöyle saniyeye geldikten sonra iki buçuk saniye ve tüm sayfalara uygula diyorum üst kısımdan ve videomuzu şimdi izleyebiliriz değerli arkadaşlar. Ben bu fo-, bu kitabımın biraz daha sağ tarafta şöyle olmasını istiyorum. Büyütmek istiyorum. Şu şekilde. Şu şekilde görünmesini istiyorum değerli arkadaşlar. Daha güzel olur. Şimdi fark ettim. Evet, böyle daha iyi. Ve şu ve şu Rengimi arkasına almak istiyorum bu şekilde. Evet, şimdi daha güzel oldu değerli arkadaşlar. Evet, tanıtım videosunu Canva'da bu şekilde yapıyorsunuz. Daha farklı şeyler, kreatif şeyler düşünebilirsiniz. Böyle basit bir tanıtım videosu yapmış olduk. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, tasarımda kalın.